Herkese merhabalar. Hayalperest'in Sesi Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Melis. Umarım neşe ve huzur dolu bir gün geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Son dönemlerde dikkatleri üzerine çeken bir konuyla geldim. Konu ne kadar kadınlara özelmiş gibi görünse de birçoğumuzu yakından ilgilendiren bir konu bence. Toplumda kadın dayanışmasının önemi sık sık vurgulanırken bazen bunun tam tersi bir tabloyla karşılaşabiliyoruz. Sizce bir kadın yükselirken diğer kadınlara engel mi oluyor? Yoksa bu toplumun yarattığı bir algı mı? İşte bu çekişme, rekabet ve engelleme kraliçe arı sendromu olarak adlandırılıyor. Ben de bugün sizlerle bu kraliçe arı sendromu gerçek mi yoksa bir yanlış anlaşılma mı? Bunu konuşmak istedim arkadaşlar. Hayalperest'in Sesi podcast serisi başlıyor. Hepinize keyifli dinlemeler. Her zamanki gibi podcast'ime başlamadan önce hatırlatmamı tekrar etmek istiyorum. Aramızdaki etkileşimin artması ve sesimin daha çok kişiye ulaşması için dinlediğiniz uygulamalardan, Spotify üzerinden takip etmeniz benim için çok önemli arkadaşlar. Bölüm sonunda takip etmeyi unutmayın diyorum ve konuma başlıyorum. Kraliçe arı kavramı bildiğimiz kovandaki tek dişi arı olan kraliçe arı durumundan geliyor. Mesleğinin zirvesine çıkan ancak diğer kadınların aynı şekilde yükselmesine yardım etmeyi reddeden, iş yerinde erkek çalışanlarla daha dostane ilişkiler kurarken hem cinslerine mesafeli duran kadınların oluşturduğu bir durum kraliçe arı sendromu. Kadın dayanışmasına ters düşen bu davranış biçimi iş dünyasındaki kadınların önündeki engellerden birisi olarak görülüyor. Toplum içinde, iş dünyasında, sosyal hayatta gerek kültürel gerek kişisel nedenlerden dolayı kadınlar birçok negatif cinsiyet ayrımı yaşarken böyle bir sendromun varlığı gerçekten çok üzücü arkadaşlar. Bu noktada akla şu soru da geliyor. Kadınlar arasındaki bu gerilim bireysel mi yoksa sistematik bir sorun mu? Ben bireysel olduğunu düşünüyorum. Bence o kişilerin asıl problemleri kendiyle ilgili. Sizin bu soruya cevabınız ne olur? Böyle bir olay yaşadınız mı? Instagram üzerinden bana mutlaka yazın arkadaşlar. Peki kadınlar neden kraliçe arıya dönüşüyormuş? Bu durumun nedenini öğrenelim. Yapılan araştırmalarda bu durumun nedenleri şu şekilde açıklanmış arkadaşlar. Negatif cinsiyet ayrımı, cinsiyet eşitsizliği gibi durumlara kendilerini diğer kadınlardan uzak tutarak tepki vermek istiyormuş bu sendromu yaşayan kadınlar. Bir diğer neden de üst düzey pozisyonlara ulaşmak için mücadele ettikleri ve acı çektikleri için genç kadınların da mücadele etmesini ve acı çekmelerini istemeleriymiş.
Ayrıca kişilik tipleri, yetiştirildikleri aile ortamı gibi psikolojik nedenleri de varmış kraliçe arı sendromu yaşayan kişilerde. Aslında bu nedenlere baktığımızda kraliçe arı sendromu biraz ön yargı, biraz da kişilerin geliştirdiği savunma mekanizması gibi görünüyor. Ama tabii yine de bu durumu masumlaştırmaz. Çünkü nedeni ne olursa olsun bana göre bir tür mobbing bu davranış arkadaşlar. 2007 yılında San Francisco merkezli İstihdam Hukuku İttifakı tarafından 1000 kadın üzerinde bir araştırma yapılmış. Ankete katılan kadınların %45'inin kraliçe arı sendromu kurbanı olduklarını söylemiş katılan kadınlar. Bu araştırmaya katılan kadınlar iş yerinde kadın yöneticileri tarafından zorbalığa, iş sabotajına, sözlü tacize, yetkinin kötüye kullanmasına, ilişkilerin kasıtlı olarak yok edilmesine maruz kaldıklarını aktarmışlar. Aradan yıllar geçse de bugün bile hemcinslerimizin bu ve benzeri olaylar yaşadığını düşünüyorum. En çok hangi alanlarda görülüyormuş? Şimdi bir de ona bakalım arkadaşlar. Yapılan araştırmalarda kraliçe arı sendromu en çok kurumsal şirketlerde görülüyormuş. İkinci sırada akademik ortamlarda görülüyormuş. Özellikle profesörlük ve dekanlık gibi yüksek prestijli görevlerdeki kadınlar diğer kadınların akademik çalışmalarını desteklememe, onaylamama gibi davranışlar gösterebiliyorlarmış. Üçüncü sırada da sağlık sektörü var arkadaşlar. Kadın çalışan sayısının en fazla olduğu sektörlerden birisi sağlık sektörü. Hemşireler ve doktorlar arasında da bu durum sıkça yaşanıyormuş. Dördüncü sırada da hukuk sektörü var arkadaşlar. Avukatlar ve kadın yargıçlar arasında rekabet ve çekişme olabiliyormuş. Araştırma yaparken şöyle de bir bilgiyle karşılaştım arkadaşlar. İngiltere'nin ilk kadın başbakanı Margaret Thatcher başbakanlık yaptığı dönemde kabinesindeki kadınların kariyerlerini ilerletmediği için de kraliçe arı olarak tanımlanıyormuş. Araştırırken böyle de bir bilgiyle karşılaştım. Kraliçe arı sendromunun nedenlerini, bu konuyla ilgili yapılan araştırmaları konuştuk. Şimdi asıl konuşulması gereken yere geliyorum arkadaşlar. Bu duruma maruz kalmak ciddi bir sorun. Bakın bu durumu yaşayan kişilerde hangi davranışlar görülmüş? Kraliçe arı sendromuna maruz kalan kişiler diğer insanlarla iletişim kurma yeteneğini kaybediyormuş. İşbirliği yapma ve grup içinde çalışma konusunda sorun yaşıyorlarmış. Yine bu sendromu yaşayan kişilerin kendilerini veya başkalarını değersizleştirme, sevdiklerini kendilerinden uzaklaştırma davranışları oluyormuş. Aslında kısaca insanların psikolojisi ve dengeleri bozuluyor. Bence bu yüzden cinsiyet ayrımı yapılmaksızın herkes yönetici olmamalı.
Kendi duygularını, kendilerini yönetemeyen kişiler ne kadar başarılı olsa da bana göre yönetici olmamalılar. Konu ne olursa olsun hiçbir ayrımcı davranış ve ayrımcı yaklaşım sağlıklı değildir. Aslında her kadın kendi yaşadığı tecrübelerden ders alarak ilerlemeli ve kendisinden sonrakilere ben zorluk çektim, siz de çekin dememeli. Sağlıklı bir çalışma ortamı herkesin eşit derecede destek gördüğü, ayrımcılığın olmadığı bir yer olmalı ki başarı sürdürülebilir olsun. Evet arkadaşlar, Kraliçe sendromunun nedenlerini, etkilerini birlikte inceledik. Bu podcast'te konuştuğumuz sendrom iş dünyasında sadece kadınları değil aslında hepimizi etkileyen bir durum. Peki sizce kadınlar arasındaki dayanışmayı artırmak için hangi adımlar atılabilir? Cevaplarınızı ve yorumlarınızı merakla bekliyor olacağım arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bölüm sonunda takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve en önemlisi de mutlu kalın.